Orhun merhaba.
Merhabalar.
Bugün bize hangi okuldan bahsedeceksin?
Centre of English Studies yani CES.
Öğrenciler CES'i neden tercih etmeli?
Öğrenciler CES'i neden tercih etmeli? Aslına bakarsan bunun birçok sebebi var. CES öncelikle Dublin'in en eski okullarından biri. Sadece Dublin'de sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda farklı şehirlerde de, farklı ülkelerde de eğitim kurumları bulunuyor. Modern eğitim imkanlarına sahipler. Yani aldıkları eğitimde öğrencilerin hem modern olarak bir eğitim almasını sağlıyor hem de butik bir okul olma anlayışını da sürdürmeye devam ediyor. Ki butik bir okul olma anlayışını sürdürmenin temel mantığını öğrenciler şöyle anlayabilir. Büyük bir okul ama aynı zamanda küçük bir okul olma ruhunu da koruyarak öğrencileriyle birebir ilgileniyorlar. Yani küçük sınıflarda iyi kalitede ana dili İngilizce olan öğretmenlerden eğitim alıyorlar. Aynı zamanda CES Dublin bir IELTS merkezi. IELTS, Cambridge ya da genel dil eğitimi gibi eğitim programlarına dahil olabiliyor öğrenciler.
Peki CES Dublin'in konumuyla alakalı bize neler anlatırsın?
CES Dublin'in konumu fazlasıyla iyi bir lokasyonda. Yani İstanbul'un tam merkezinde eğitim almayı düşündüğünüz zaman CES de Dublin'in tam merkezinde Dame Street'te bulunuyor. Bütün lokasyonlara fazlasıyla yakın, alışveriş merkezlerine, restoranlara, gezilebilecek lokasyonlara, yani aklınıza ne gelebiliyorsa her şey ulaşılabilir vaziyette. İrlanda zaten doğayla iç içe olan bir ülke. Doğayla iç içe olmasının faydalarını yine CES'le beraber de görebiliyoruz. Evet, şehrin merkezinde fakat Liffey Nehri'ne yakın bir konumda bulunuyor.
Bu kadar merkezi ve hareketli olması eğitimi aksatıyor mu?
Bu kadar merkezi ve hareketli olması aslına bakarsan eğitimi hiçbir şekilde aksatmıyor. Nasıl ki eğitim merkezi belli bir noktada konuşlandıysa öğrencilerin network kurma şansı ve insanlarla tanışma şansı da o kadar fazla artıyor aslına bakarsan. Yurt dışında dil eğitimi almanın temel prensibi de iletişim kurmaktır. Ya ana dili İngilizce olan insanlarla tanışarak bu dili daha fazla geliştirme yolunda aşama kat ediyorlar. Yani sadece akademik olarak eğitim almıyorlar, aynı zamanda o dili yaşıyorlar.
Bu akademik eğitimlerden bahsedersek, CES Dublin öğrencilere ne tür programlar sunuyor?
CES Dublin öğrencilerine sadece genel dil eğitimi gibi bir program sunmuyor. Aynı zamanda CES Dublin, Dublin'in de bir IELTS merkezi. Yani öğrencinin CES'ten çıktıktan sonra, Centre of English Studies'ten çıktıktan sonra vereceği sınav dünyaca geçerli bir sınav haline geliyor.
Bunun dışında Cambridge gibi sınavlara yönelik eğitimler de veriyorlar. Sadece bunlar değil, aynı zamanda Education Training yani öğretmen eğitimi alanında da eğitimleri mevcut. Yine CELTA eğitimi de mevcut. Yani tek bir şekilde düşünmememiz gerekiyor CES'i.
Biraz da Dublin'den bahseder misin? Sosyal hayat nasıl?
Dublin'in sosyal hayatından bahsedecek olursak eğer zaten merkezi bir yer ve Avrupa'nın büyük olmasına rağmen aynı zamanda en yaşanılabilir şehirlerinden birisi. Yani sosyalleşirken aynı zamanda çok büyük masrafların altına girmenize gerek olan bir bölge değil. Sosyalleşmenin birçok farklı yolu var. Bu CES'in içerisinde var olan aktivitelerle de gerçekleşebilir bir süreç. Bunun dışında kendiniz de bir şeyler yapabilirsiniz. Ki İrlanda'nın bir doğa merkezi olduğunu, doğanın içerisinde bir ülke olduğunu zaten belirtmiştik. Doğa yürüyüşleri yapılabilir. Bunun dışında sosyalleşme aktiviteleri olarak publar ziyaret edilebilir. Sinema kültürü yine aynı şekilde mevcut. Yani seçenekler bitmiyor. Bu seçenekleri sadece değerlendirmek ve hangisinin size uygun olduğunu bulmak kalıyor.
Az önce masraflara değindin. Bunu biraz açabilir miyiz? Yaşam giderleri, market fiyatları veya konaklama masrafları nasıl?
Dublin'i bir Avrupa şehri olduğunu düşünürsek, Avrupa'nın diğer büyük şehirlerine nazaran daha ekonomik bir şehir. Bunun yanı sıra İrlanda'da aynı zamanda çalışma izni de olduğu için öğrencinin kendi masraflarını çıkarabilme şansı da bulunuyor. Yaşam giderleri ortalama olarak 200 ila 400 euro arasında değişkenlik gösterebiliyor. Bunun dışında konaklamanın da yine konaklamanın türüne göre değişen bir skalası var. Fakat herkes bilir ki büyük şehirlerde yaşamanın birçok farklı yolu vardır. Çok kaliteli ürünlerle beslenerek, çok kaliteli yaşayarak çok fazla para harcayabilirsiniz. Fakat bunun daha uygun yollarını bulmak da mevcut. Yani bu tamamen öğrencinin nasıl yaşamak istediğine bağlı oluyor. Belli bir skala var. Bu skalanın en dibinde mi yoksa en üstünde mi ya da ortasında mı kalacağını öğrenci belirliyor aslına bakarsanız.
Öğrencilerin çalışma iznine sahip olabileceğini söyledin. CES bunun için nasıl imkanlar sunuyor ve kazançları nasıl?
CES'in Work and Study programı kapsamında her türlü eğitimine katılabilirsiniz. Yani bu IELTS özel programı olabilir, CELTA programı olabilir. Sadece Work and Study programının 25 haftalık süresini kapsaması gerekiyor. Bunun dışında CES'in öğrencilerine CV hazırlama, işte mülakatlarda nasıl görünebilirsin gibi kariyer noktasında destek verebildiği programları mevcut. Fakat işi bulmak öğrenciye kalıyor. Öğrencinin İngilizcesi ne düzeyde? Hangi alanda kendisini geliştirdi? Türkiye'de daha önce ne iş yapıyordu? Bu noktalar fazlasıyla önemli ki biz de öğrencilerimize bu noktadan bahsedeceksek ona yönelik bir öneri yapıyoruz. CES dil eğitimi almak için muazzam bir lokasyon. Ama öğrencinin çalışmasından bahsedecek olursak bu tamamen öğrencinin nasıl bir profile sahip olduğuyla alakalı değişkenlik gösterir.
Minimum bir işte çalışsa bile, yani İngilizcesi hiç olmayan öğrenci bile herhangi bir işte çalışırken minimum 10,5 euroluk bir saatlik gelir elde edebiliyor. 10,5 euroluk saatlik gelir Avrupa'nın diğer büyük şehirlerine kıyaslandığı zaman ciddi manada yüksek bir miktar. Yani diğer Avrupa şehirlerine baktığımızda 10,5 euro gibi bir ücret sadece büyük, çok büyük şehirlerde mevcut. Saatlik ücretin çok yüksek olmasıyla beraber öğrencilerin kendi kendini idame ettirebilmesi de mümkün oluyor bu sayede.
CES'in verdiği eğitim sonu diplomaları nerelerde geçerli?
CES'in verdiği dil eğitim sertifikası şöyle gerçekleşiyor. Öğrenci CES'te bir programa dahil oluyor ve bu programın sonunda CES'in verdiği belge ile C1 ya da C2 seviyesinde eğitimini bitirdiğine dair bir belge alıyor. Fakat CES'teki esas kriter şudur. Sunduğu sınavlar, yani sertifikayı alabilmek için vermeniz gereken sınavlar IELTS gibi bir sınav. IELTS sınavı da dünyanın bütün ülkelerinde akademik olarak geçerli olan bir sınav. Yani öğrenci C1 seviyesine mezun olduktan sonra IELTS'ten alacağı puanla birlikte bütün ülkelerde geçerli bir puana sahip olmuş oluyor. Yani bu noktada CES'in İrlanda'daki avantajı çok büyük. Verdiği sertifika sadece İrlanda içerisinde geçerli değil, aynı zamanda tüm dünyada geçerli olan bir sınava da tabi olmuş oluyorsunuz.
Dublin'e giden öğrencilerin aklında en büyük sorulardan biri de nerede konaklayacakları. CES Dublin'in sunduğu konaklama imkanları nasıl?
CES Dublin birçok konaklama imkanı sunabiliyor aslına bakarsan. Yani aile yanı konaklaması, rezidans konaklama, yurt konaklaması, öğrenci evi konaklamaları, bunların hepsi mevcut. Bunlarda CES'in en çok dikkat ettiği nokta aslına bakarsanız aile yanlarında özellikle ailenin öğrenciye nasıl davrandığı, öğrenciden gelen geri dönütler. Bunun dışında hijyen, temizlik, ailenin neler sunabildiği noktasında sürekli bir geri bildirim ve geliştirme yoluna gidiyorlar. Belli aralıklarda bunlar denetleniyor ve neler yapılabileceğine bakılıyor. Bunun dışında yine aynı şekilde rezidanslar ve öğrenci evlerinde de aynı mantıkla ilerleyen bir süreç var. Yani CES konaklama noktasında öğrencisine en iyi noktada hizmet vermeye çalışıyor.
CES Dublin'de eğitim almak istiyorum. Endless Abroad'a geldim. Süreci beraber nasıl ilerletiyoruz?
Öncelikle sizin hangi dil eğitimine ihtiyacınız olduğunu öğreniyoruz aslına bakarsınız. Yani genel dil eğitimine mi ihtiyacınız var yoksa akademik olarak ilerlemek istediğiniz için bir sınava yönelik bir eğitime ihtiyacınız mı var? Buna bakıyoruz. Bunun ardından konaklama türünüze karar veriyoruz. Konaklama türünüzün ardından da CES'e kaydımızı gerçekleştiriyoruz. Kaydımız bittikten sonra da vizemize başvuru yapıyoruz. Sürecimiz basit bir şekilde bu noktada ilerliyor.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni burada ağırladığınız için. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa detaylı bilgilendirme için Endless Abroad'a ulaşabilirsiniz.